Patron, dünkü herif yine geldi blackjack masasında.
İyi izle bu herifi. Gözünü bile ayırma.
İlk eli aldı bile.
Siyah bastık. Kes Arif.
Kestim buyur.
Las Vegas'ta oynayacağız lan biz bunu, Las Vegas'ta.
Almaz.
Almaz mı? Ne yaptın Arif'im tarifim? 13'te kaldın, daha 21'e çok var. Kasa geçer vallahi seni.
Ya sen bir sakin olsana Cankuş. Şimdi kazuletlerin sırası geldi. Papazmış, kızmış, onlar gelecek. Sağ olun almaz.
Emin misin oğlum?
Eminim.
Abu, hakikaten biz kazandık. Ver paraları. Kurup yerim benim. Güzel kurup yerim. <laughs>
Ya bir de oyna diyorsun bak. Kağıdı çekseydik yanıyorduk. Şimdi ne oldu? Kasa gitti. <laughs>
Helal olsun Arif. O zaman şimdi kırmızı basalım Arif.
Bu herif resmen kağıt sayıyor.
İmkansız patron. 8 deste kağıdı nasıl sayar?
Nasılını bilmem. Alın şunları yukarı, bir konuşalım bakalım.
Tamam patron.
Şimdi altı gelmesi lazım.
Emin misin?
Eminim. Alayım.
Abu, hakikaten altı geldi, biz kazandık. Ver, ver kurup paralarımızı ver kurup yer.
Beyefendi patron sizi görmek istiyor.
Biz patronu falan görmek istemiyoruz kardeşim. Biz buradaki markaların hepsini önümüzde görmek istiyoruz. Hadi basın arabanızı.
Zorluk çıkarmayın beyler. Bacaklarınızı kırar, elinize verir, öyle götürürüm sizi.
Harbiden bu yapar.
Her şeyi bilmek zorunda mısın Arif'im tarifim? Tamam kardeşim geliyoruz. Bana bak Arif'im tarifim. Sakın kağıt saydığını itiraf etme. Sadece şanslı, tamam mı? Şu markaları alalım abicim, şey yapıyoruz, geliyoruz. Bu taraftan değil mi?
Evet beyler, söyleyin bakalım sırrınızı.
Vallahi ne sırrı söyleyelim abicim. Tamamıyla şans. Şans yani, bugün ben de paçadan akıyor ya.
Evet abi, sadece şans yani.
Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Bal gibi bir şey çeviriyorsunuz. Kağıt mı sayıyorsunuz siz?
Yok abi, ne kağıt sayması? Arif ona kadar bile sayamaz değil mi lan?
Aa ne onu Cankuş ya? Ben 7'ye kadar sayamıyorum, takılıyorum ya. Bak söyleyeyim. 1.
Kes! Anlaşıldı. Bir banyo iyi gelecek size.
Banyo? Vallahi çok iyi gelir banyo, harika olur. Son partta donuma kadar terlemiştim abi, iyi olur.
Ya Cankuş, ben bu banyo olayında hayal kırıklığına uğradım. Umduğumu bulamadım yani.
Söyleyin bakalım. Sayıyor musunuz kağıtları?
Yok be abi, ne sayması. Yani biz saygımızdan dolayı büyüklerimizi sayarız. Siz de bizim büyüğümüz olduğunuz için sizi de sayarız yani. Kağıt mağat saymıyoruz biz.
Şükrü!
Tamam Abi, sayıyor abi. Bu deli abi. Bunun acayip bir hafıza var. Her şeyi sayıyor. Her şeyi aklında tutuyor.
Ya Sinan hani söylemeyecek, kağıt saydığımız söylemeyecektin hani.
Haklısın abi. Arif'im de Arif'im. Elektriğini yiyince dilim çözülüyor.
Dün kazandığınız parayı geri vereceksiniz. 50 bin dolar nerede?
Tamam abi vereceğiz de bende bir kaygana var abi. Hepsini yedi bitirdi abi.
Başlatma kaynanandan. Vereceksiniz paraları.
Tamam vereceğiz de abi. Paralar evde abi. Ben bir arayayım isterseniz böyle şey yapayım vereyim abi.
Şükrü.
Alo Kaygana sen misin? Benim Sinan. Hemen gülümü ver Kaygana. Bana bak kazandığımız paraları getirmezsen bizi öldürecekler.
Aa ne kadar iyi. Bir taşla iki kuş vuracağız desene. Hem paralar bizde kalacak hem de Sinan damadımdan kurtulacağım. Hadi size iyi geceler.
Kaygana kapattı abi. Manyak mıdır nedir? Abi ne olur bir kere daha arayayım izin ver abi. Kaygana bana bak çabuk ver şu gülümü beni delirtme.
Kardeşim ne rahatsız edip duruyorsun ikide birde? Sapık mısın nesin?
Aa, kim arıyor anne? Aa, sen benim telefonumu mu açtın?
Ay kimse aramıyor yavrum, kimse aramıyor. Yanlış numara yanlış insan.
Anne versene şu telefonu sen bana. Alo, kimsiniz?
Gülübük benim Sinan.
Sinan, sen misin?
Evet Gülübük bana bak dün getirdiğimiz paralar var ya onları hemen getirmezsen bizi öldürecekler. Arif'i de beni de öldürecekler. Hayatımız tehlikede şu anda tabancalar üzerimize doğru çevrilmiş durumda Gülübük. Çabuk olun Gülübük.